Evet, merhaba arkadaşlar. DoktorOcta Tıbbi Bor Araştırma ve Uygulama Merkezi'nden size bugün sesleniyorum. Geliştirdiğimiz bazı ürünlerin detaylarını anlatmak istiyorum. İlk ürünümüz, bizim için çok önemli olan ürünümüz Oktabor. Oktabor, e, iyi huylu prostat büyümesinde kullandığımız bir ürün. Prostat. Peki bu ürün hikayesi nedir? Şöyle, biz e, tıbbi bor bileşiklerini araştırırken, özellikle uygulama derslerimizde bunlara bakarken karşımıza bir molekül çıktı ve bunun prostat büyümesinde çok başarılı, etkili oldu. Prostat kanseri oluşumunu yüzde yetmiş yedi azaltabildiğini gördük. Bu yüzden dedik ki prostat kanseri, iyi huylu prostat büyümesinde böyle bir molekül var ise biz bunu kendi yaptığımız bitki ekstreleriyle harmanlayıp bir ürüne çevirebilir miyiz? Nitekim on bir güzel bitkiyle, onun ekstreleriyle birlikte bir solüsyon hazırladık. Oktabor bir şuruptur. Bir damla değildir. Oktabor suya atılarak içilen bir şuruptur. Yaklaşık kırk günlük kür için bir şurubumuz var. Bunu hastalara önce uyguladık. Yaklaşık yüze yakın klinik deney sonucunda e, sahada test edilen hastalarda prostat ebatlarında küçülme, işeme şiddetlerinde artma ve özellikle e, P S A değerlerinde düşme gözlendi. Bu düşüşler kullanıma göre değişmekle birlikte yüzde yirmi ile yüzde yüze kadar değişen oranla da rastlandı. Ve bu ürünü bu kez endüstriyel olaraktan ticari hale getirmeye karar verdik ve gittik ruhsatlarını aldık. Bu Tarım Bakanlığı'na onaylandı. İlk Türkiye'nin onaylı bor içerikli bitkisel ekstraktıdır. Bakın unutmayın. Damla değildir. Herhangi bir bor değildir. Tıbbi borun kullanıldığı bir bitkisel ekstraktır. Oktabor'u hastalar nasıl kullandı? Bir litre, bir buçuk litre suya bir kaşık ya da bir buçuk kaşık atarak kullandı. Bu bize neyi getirdi? Hastaya bol alkali su da içirmiş olduk. İçilen alkali su ile birlikte kullanıldığında idrar sökücü özelliği daha fazla oldu ve sürekli boşaltım rahatladı hastaların. Gece tuvalete çıkma sıklığı ve şikayetleri azaldı. Bununla birlikte tabii ki bizim en önemli tespitlerimizden bir tanesi ki bunu hayvan deneyleri şu anda gösterdi. Testosteron seviyeleri yükseldi. Yani oktabor, prostat, testosteron. Bu üçlü önemli. Çünkü bizim modelimiz e, kullanılan kimyasal ilaçların tersine testosteron seviyesini yükseltecek şekilde kullanmaktır. Hastalarda gördüğümüz farklılıkların sebebini şöyle olarak ortaya çıkardık. dört bin iki yüze yakın hastamız şu ana kadar Oktabor'u kullandı ve bunların hepsi de bizde bir şekilde kayıtlıdır. P S A değerleri, ilk ve son halleri vardır. Neyi gördük Oktabor'da?
Hastalar aynı anda eğer verilen ilaçları kullanıyorsa bazı ilaçlarla doğru çalışmadığını gördük ve onları terk etmesini sağladık. Evet, beş alfa inhibitörü olan ilaçları kullanmayı önermedik. Bunu beraber kullanan hastalarda etkinin daha yavaş olduğunu gördük. Hastalarımıza bunu uyardık. Oktabor bu konuda geliştirilmiş, ruhsatlandırılmış, patentlenmiş ve resmi izni alınmış ilk normal e, resmi üründür ve klinik deneyi tek yapılan üründür. Teşekkür ederim.